Hani Cennet Mahallesi'ndeki pembe böyle üfürüp <laughs> yani çekirdek çitliyor ya, onu çok seviyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ama aramızda, tamam mı? Sakın kimseye söyleme. Özellikle anneme babama falan sakın söylemiyorsunuz. Şöyle oturmuş geleceğimi sorguluyorum gerçekten. Merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün 2 Haziran Çarşamba ve yine bir online eğitim videosuyla karşınızdayım. Büyük ihtimalle bu son online eğitim videosu olacak bu dönem için. Çünkü artık hukuk 1. sınıf bitiyor. Benim haftaya finallerim var. Daha doğrusu yarın başlıyor finallerim. Yarın Perşembe ve İngilizce sınavım var. Ondan sonra bir de pazartesi günü var. Yani arada bir 3-4 gün falan boşluk var. Ama final haftası resmi olarak yarın başlıyor ve hiç kendimi hukuk okumuş gibi hissetmiyorum. Daha doğrusu üniversite okumuş gibi hissetmiyorum. Lise 5'miş gibi hissediyorum hala. Ama bunun online eğitimi olduğu için olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle aranızda benim gibi hissedenler de vardır zaten. Umarım seneye her şey düzelir. Şimdi ben çayımı aldım. Birazdan derse başlayacağım ama <laughs> çayım soğudu ben. <laughs> Videoyu ayarlayana kadar, buraları düzenleyene kadar çayım soğudu. Bu arada ben çayı böyle içiyorum. Yani şu an çok belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı açık bir çay. Kapalı çayı hiç sevmem. Hatta ben çayı direkt hiç sevmem. Ama bugün canım bir çay içmek istedi. Bilmiyorum, bakalım. Ben normalde kahveciyim. Hani çay mı kahveci derler ya, ben kahve insanıyım. Ama yeşil çayı da daha çok, yeşil çayı da çok seviyorum. Bilmiyorum ben. Neyse, şimdi bugün şeyden başlayalım. Hazır mısınız? Ajanda doldurmaktan başlayalım diye düşündüm ben. İlk önce Roma hukuku çalışacağım ve Roma hukukunu 20 sayfa çalışacağım. Şimdi 20 sayfa deyince şey diyebilirsiniz ya, 20 sayfa az değil mi falan, ama Roma için az değil. Mesela anayasa için azdır. Medeni için 20 sayfa çok azdır bir günde çalışmak ama Roma öyle değil gerçekten. Roma o kadar böyle yoğun bir ders ki zor değil kesinlikle ama çok yoğun. Ben 1 saatte 3 sayfa çalışıyorum. Dün mesela 3 saat çalıştım Roma'ya ve 11 sayfa çalışmışım <laughs> sadece. Yani çok zor. Yani çok yoğun konular gerçekten. Çok bilmemiz gereken şey var bir sayfada. O yüzden Roma çalış diyeceğim şimdi ilk olarak. Görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle yazayım o zaman. 20 sayfa dedik. İngilizce sınavım var demiştim. O yüzden İngilizce sınavını böyle kitabı bir komple tekrar edeceğim. Bir de hocamız bize Peyami'nin Safa kitabını <laughs>
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Şaka şaka, Yalnızız kitabını verdi. Bunu okuyacağım. Bunda ben kaçıncı sayfadayım? 150. sayfadayım. Kitap 350 sayfa ve pazartesi günü sınavım var. Her gün bir 100 sayfa falan okusam yetişiyor. <laughs> Bugün de tamam 50 sayfa okuyayım, tamam mı? Kitaptan 50 sayfa ama kesin okuruz da. Neyse bir yazalım.
Bir de ben şimdi bu yapılacaklar listesini yazıyorum ya. Gün sonunda bir bakarız, tamam mı? Kaç tanesini yapabilmişim, kaç tanesini yapamamışım falan. Bugün böyle daha çok mesela şimdi dün 1, 2, 3, 4 tane falan yazdıysam yapılacak şey, bugün bir 10 tane yazmaya çalışacağım. Çünkü video çekiyorum. Böyle bir challenge gibi bir şey olsun yani. Yapmaya çalışalım, ne yapacağız? Aa, bir de akşam bugün Sadakatsiz var ama izlemeyeceğim. Yani böyle çok üzülüyorum ama izlemeyeceğim. Bir de bugün sezon finali. Neyse, sınavlardan sonra izleriz artık. Başka bir de anayasa çalışmaya mı başlasam ya? Ben bir iki video öncesinde şey demiştim işte, benim sınavım çok kötü geçti, vize sınavım. Finalden kalmak istemiyorum. Lütfen bana anayasa çalış diye hatırlatır mısınız falan demiştim ve ya o kadar çok bana anayasa çalış mesajı geliyor ki Instagram'dan geliyor, yorumlardan geliyor. Arkadaşlarım arayıp işte anayasa çalış deyip kapatıyorlar falan. Yani sürekli annem falan anayasa çalış diyor. Herkes benim anayasa çalışmam için bir seferber <laughs> düzenledi. Arkadaşlar tamam, artık anladım. Anayasa çalışmam gerektiğini anladım. Bana yazmanıza gerek kalmadı. Bunun bilincine vardım ama çalışmıyorum. Tamam, anayasa çalışmaya başla da yazıyor. Ne olabilir ki? Yazalım, anayasa çalışmaya başla. Şimdi ne yazdık? Roma hukuku 20 sayfa dedik. İngilizce kitabına çalış dedik. 50 sayfa kitap oku dedik. Anayasa çalışmaya başla dedik. Buna kaç sayfa çalışayım? Buna da 20 sayfa çalışıp 10 sayfa diyeyim ya. 20 sayfa çalışamam. Bugün çok fazla şey yazacağım demiştim ama yine <laughs> gördüğünüz gibi 3-4 tane bir şey yazdım. Çünkü ya zor ya, yok yapamam. Hiç öyle riske girmek istemiyorum. Çünkü o kadar plan yapıp yapıp sonra buna uymadığım zaman çok üzülüyorum. Yok yani. Şimdi Roma hukuk çalışmaktan başlıyoruz arkadaşlar. Ben nişana gitmiştim. Kuzenimin nişanına ve bize şöyle küçük küçük mumlar vermişlerdi. <laughs> Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Onların sayesinde bir nişanlandığınız için çok sağ olun. <laughs> Sizin sayenizde bir mumum oldu. Bu mumu yakarak ders çalışacağım.
You're all so tight, it's almost crochet. I say something, but it doesn't matter anyways. You've got your clique so close to your grip. I never found a group where I completely fit. How hard would it hurt if you
Şimdi size notlarımı göstermek istiyorum. Burada da köpüklü kahvem var. Birazdan bunu içeceğim, Türk kahvesi. Böyle üşenmedim ve gerçekten bütün kitabı şöyle not aldım. Herkes diyor ki işte bu kadar not çıkarma, bütün konuları nasıl böyle çalışacaksın, yapamazsın falan, yetişmez. Biliyorum yetişmiyor zaten ama yani not almayınca da içim rahat etmiyor. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden şimdilik uyumayıp not alacağım yani yapacak bir şey yok. Aman petrol canım petrol. Biz bu şarkıyla Eurovision'a katılmışız biliyor musunuz? Ajda Pekkan'ın zamanında ve bizim birinci olacağımıza inanıyorlar. <laughs> <laughs> Hayır, aman petrol diyerek Amerika'yı nasıl etkileyebilirsin ya? Azerbaycan bile bize 12 puan vermemiştir yani. <laughs> O kadar eminim ki. Every way that I can, I'll cry, all I make you mine again. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Pazar günü galiba yanılmıyorsam LGS sınavı var. Şu an hala LGS miydi? Bizim zamanımızda TEOG'tu. Sizin zamanınızda LGS'ydi. Şimdiden başarılar diliyorum. Bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Ya cumartesi ya pazar ya pazartesi atacağım. Cumartesi izliyorsanız eğer bu videoyu hepinize başarılar. İnşallah sınavınız çok güzel geçer. Pazar izliyorsanız inşallah sınavınız çok güzel geçmiştir. Pazartesi izliyorsanız ama artık <laughs> yani kurtuldunuz, bırakın tatil yapın. Gerçi bu dönemde nasıl tatil yapılır bilmiyorum ama hepinize başarılar. LGS'ye hazırlanan takipçilerime bir şans dilediğime göre YKS'ye hazırlanan takipçilerim için de bir şans diliyorum. Bir ay kaldı, çok az bir süre. Bir de bana söylerseniz işte ben de ne bileyim hukuk okuyorsunuzdur, belki beni izliyorsunuzdur. Ben de hukuk okuyorum ya da ben de şu bölümdeyim, ben de üniversitedeyim, ben de liseye hazırlanıyorum, ben de üniversiteye hazırlanıyorum gibi bana söylerseniz işte ben sizin neler yaptığınızı falan merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi size yeni çıkan bir denemeyi göstereceğim. Bu şöyle bir deneme. PuanGo ve Üniversite Go'nun birlikte hazırladığı bir deneme. Şimdi bu iki siteyi büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Özellikle üniversite sınavına hazırlanıyorsanız. Duymadıysanız da sınavdan sonra yani duymama ihtimaliniz yok, anladınız mı yani? Şimdi bu siteler şöyle. Üniversite Go hangi üniversite kaç puanla kapatmış, kaç sıralamayla kapatmış bunu gösteren bir site. Mesela ben deli gibi geçen sene Marmara Hukuk, İstanbul Hukuk kaçta kapatmış, kaç bine kapatmış falan bunlara bakıyordum. PuanGo'da şöyle bir site. Sizin netlerinize göre kaç bine girebileceğinizi gösteriyor. 2017 sıralamanızı söylüyor, 2018 sıralamanızı söylüyor, 2019 sıralamanızı söylüyor. Şimdi bu denemeyi sizinle birlikte açmak istiyorum. Ben içinden ne çıktığını biliyorum aslında ama bir sizinle de bir böyle beraber açalım istedim. Şimdi içinden iki tane deneme çıktı. Biri TYT, biri AYT. İki tane optiğimiz çıktı. Ve böyle bir cevap anahtarı. İçerisini göstereyim size. İçeriği böyle. Benim gördüğüm kadarıyla şekilli sorular daha çok ağırlıklı. Ama şu tarz sorular da var içinde. Bittikten sonra şurayı mutlaka doldurmayı unutmayın. Ve şimdi bunu doldurduktan sonra şimdi şurada bir kare kod var. Bu kare kodu okuttuğunuz zaman çözümlerine ulaşabilirsiniz. Hatta şuraya bir yere göstereceğim nasıl bir çözümle karşılaştığınızı. Ve sonra şimdi denemelerinizi çözdünüz. Optikten işaretlediniz. En son cevap anahtarınızı falan kontrol ettiniz. Sonra burada şöyle bir kare kod var. Bunu yine okuttuğunuz zaman size bir ekran çıkacak. Onu da şuraya bir yere koyarım yine aynı şekilde.
Burada netlerinizi falan yazacaksınız. Kaç doğru kaç yanlışınız olduğunu yazacaksınız. Ve en sonunda sonucumu görüntüle diye bir şey var orada. Onu tıkladığınız zaman size aynı sanki ÖSYM'den verilmiş bir sınav sonuç belgesi gibi bir belgeyle karşılaşacaksınız. Ben yine ekrana koyacağım nasıl bir belgeyle karşılaşacağınızı. Bu benim gerçek belgem değil. Sadece yani ÖSYM'nin bana verdiği gerçek belge değil. Sizinki de öyle olmayacak tabii ki de. Ama böyle bir ÖSYM simülasyonu gibi bir şey olacak ve bu netlerinize bakarak kendinizi görebilirsiniz. Daha ne kadar çalışmanız gerektiğini, ne kadar nete ihtiyacınız olduğunu vesaire görebilirsiniz. Bu açıdan bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Fiyatı da şu an bayağı uygun. Bence alıp çözebilirsiniz. Bu şekilde almak istiyorsanız açıklamalar kısmına linkini koyuyorum. Umarım hepinizin sınavları çok iyi geçer. Şimdi bu Roma çalışmam bittikten sonra ben direkt hemen kendimi İngilizceye atacağım ve İngilizce kitabını çalışacağım. Ben şu an iki tane İngilizce alıyorum. Biri zorunlu, biri seçmeli İngilizce. Zorunlu İngilizce dersine girmek zorunda değil ama <laughs> seçmeli İngilizcenin dersine girmek zorunlu ve %70 devam zorunluluğu var. Ben işte 3-4 ders hariç hepsine girdim. Yani devam zorunluluğunu sağlamış oldum Allah'tan. Ve zorunlu İngilizce çok kolay soruluyor ama seçmeli İngilizce her hafta ödev veriyor, her hafta quizler veriyor. Yani çok zorladı beni gerçekten bu dönem. Geçen dönem de çok zorlamıştı ama bu dönem bilmiyorum, böyle hepsi üst üste geldi. Ya ben her hafta ödev ve quiz yapıyordum. Sürekli writing yazıyordum, bir şeyler yapıyordum falan ve çok yoğun geçti. Ama seneye de alacağım çünkü İngilizcemi geliştirip böyle bir Erasmus <laughs> gibi bir hayalim var ya. Çok yapabilir miyim sanmıyorum ama bunu yapmak istiyorum. İkinci ya da yok, üçüncü sınıfta yapılıyor sanırım. O zamana kadar ay hala Yusuf'ta olur muyum acaba? Bence olurum. Siz ne düşünüyorsunuz? Neyse. Ve yarınki sınavım 85 dakika. Normalde benim bütün sınavlarım 10 dakika, 15 dakika falan olduğu için 85 dakikaya böyle bir nasıl yani gözüyle bakıyorum. Ama çok uzun oluyor. Çoktan seçmeli sorular oluyor, writingler oluyor, bir şeyler oluyor. O yüzden süre iyi. Bir de size bir anımı anlatmak istiyorum. Lisede benim İngilizcem kötüydü. Aslında kötü değildi. Biliyordum konuları ama sınava gelince yapamıyordum. Bilmiyorum. Ve writingler falan oluyordu sınavda. Genelde de söylemiyorlardı hangi konudan olduğunu. Ben yazamıyordum. Benim gerçekten yani Türkçe paragraf falan çok iyi yazıyorum, yazabiliyorum. Ama İngilizceye gelince yok, yazamıyordum ben. Cümle kuramıyordum. Sonra bir gün hocamız böyle dedi ki 3-4 tane bize konu verdi ve bunlardan biri sınavda çıkacak dedi. Haberiniz olsun falan dedi. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Bütün konularla ilgili paragraf yazdım. Ve bu paragrafları işte arkadaşlarıma falan gönderdim nasıl olmuşum diye. İşte onlar düzelttiler, bir şey yaptılar falan. Sonra ben o yazdığım 4-5 paragrafın hepsini ezberledim. <laughs> Sırf sınavda 10-20 soru daha fazla alabilmek için ve writing yazamıyorum diye <laughs> deli gibi bütün paragrafları İngilizce paragraf bile. Türkçe olsa benim Türkçe ezberim iyi. Hani tiyatroya falan gittiğim için ama İngilizceyi çok zordu. O İngilizce paragrafları ezberlemek çok zordu ve koca koca paragrafları ezberleyip öyle girmiştim <laughs> sınava.
<laughs> Gerçekten yani. Bu kadar da uğraşmazsın. İnşallah ama bu seferki writing konuları güzel olur ve ben yazabilirim. Şu an daha iyi yazabiliyorum ama bakalım yarın sınavdan sonra ne olacak.
How hard would it hurt if it were to fall apart? Would you look me in the eye? Say you're sorry for leaving.
Bir saati geçti, ben hala İngilizce çalışıyorum. Bakın, komparatif, süperlatif, yani ilkokuldan beri sürekli gördüğümüz konular yine karşıma çıkıyor. Bir de ben not alıyorum böyle çalışırken. Kelimeleri falan yazdım, ünitenin kelimelerini. Bilip bilmediğim her şeyi yazdım valla. Yani unuturum yani, hiç belli olmaz. Burada işte. Şimdi devam ediyorum hala çalışmaya. Az önce çekirdek çitliyordum ve dedim ki hazır bugünü vlogluyorsun, bari çekirdeğini al da karşılıklı böyle sanki bir arkadaşınla sohbet ediyormuş gibi otur ve öyle ye istedim. Şimdi yani ne konuşacağımı bilmiyorum. Şu an aklımda çok bir fikir yok. Niye çekirdek çitlediğimi de bilmiyorum. Ama bana çekirdek çok fena sivilce yapıyor. Bana daha doğrusu çekirdek değil her şey sivilce yapıyor. Yeni güneş kremi alıyorum, o sivilce yapıyor. Nemlendirici alıyorum, o sivilce yapıyor. Hani derler ya su içiyorum yarıyor diye. Ben de sivilce konusunda öyle gerçekten. Ya bir cips tanesini ağzıma attığım an sivilce buradan patlıyor gerçekten. Bu konuda çok şikayetçiyim. Neyse, onun dışında arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ama aramızda, tamam mı? Sakın kimseye söyleme. Özellikle anneme babama falan sakın söylemiyorsunuz. Ama beni galiba köye götürecekler zorla. Ya beni burada bırakmıyorlar. Ben ya ne yapacağım bilmiyorum. Kapıyı üstüme kilitlesem. Hı? Ne yapabilirler? Çilingir falan çağırırlar. Ama ben 20 yaşındayım ya. Ben gitmek istemiyorum. Evden kaçsam. Küçükken ben şey yapıyordum. Evden kaçacağım diyordum. Ondan sonra kapı açıyordum falan diyordum ki ama benim param yok. Nasıl gideceğim? Sonra gidip annemlerden para istiyordum. Hani ben <laughs> evden kaçacağım. Benim param yok. Bana para verin falan diye. <laughs> Gerçekten garip bir çocukluğum varmış. Arkadaşlar bakın. Annem yorumları falan okuyor arada. Aşağıya böyle çaktırmadan Esra köye gitmesin, Esra burada kalsın falan derseniz işte Esra köye giderse kendimi keserim <laughs> falan tarz yorumlar. Gerçekten hiç istemiyorum ama ya. Ve bir de ben o videoyu atınca altına bir sürü işte ben de köye gidiyorum, bizim ailemiz de köye gidiyor, yeter artık işte 3 ay biz de kalıyoruz falan. O kadar herkesin ailesi köye gidiyormuş ve herkesin ailesi 3 ay kalıyormuş köyde. Yeter artık şu çocukları bir salın, şu çocukları köye götürmeyin. Şu an saat 11.30.
Yine ben anayasa çalışamadım biliyor musunuz? Bu kız yine anayasa çalışmaya başlamadı. Şöyle oturmuş geleceğimi sorguluyorum gerçekten. Şimdi ben kitap okuyacağım ve kitap okurken hep böyle notlar alıyorum. Çünkü hocamız bunu soruyor. Yani bu kitaptan bayağı bir soru soruyor. Bu yüzden de hep okurken not alıyorum ve bir sayfayı 100 saatte anca okuyabiliyorum. Dediğim gibi 250 sayfam var. Pazartesi gününe kadar yetiştireceğim. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Aman. Yaparız bir şekilde.
You've got a boyfriend now who cares about you. What a beautiful, mystical concept. You shut your best friend off so you could go
Şimdi saat 12. Bu şekilde konuşuyorum. Çünkü ışık buradan yansıyor büyük ihtimal. O yüzden <laughs> böyle konuşuyorum. Siz konuşuyorum, ben dinliyorum. <laughs> Şaka şaka. Şimdi ne diyordum ya? Ben yatmayacağım. Ay, yatmadım. Uf, ne diyecektim ya? Ben daha henüz yatmıyorum ama saat çok geç olacağı için konuşamayacağım. O yüzden şimdiden geldim. Konuşalım istedim. Benim şöyle bir kitabım vardı, hatırlıyor musunuz? Her güne bir soru diye. Bunu ben uzun zamandır doldurmayı unutuyorum. Şimdi bunu dolduracağız. Ondan sonra ajandamdan bugün planlarımı yapabilmiş miyim onu kontrol edeceğiz. Şimdi bugün 2 Haziran. Bayağıdır doldurmuyorum bu arada. En son ne zaman bırakmışım bakayım. En son 16 Mayıs'ta doldurmuşum ve 15 gündür doldurmuyorum. Ay çok kötü. Bunları ben doldurmam lazım ya. Arkadaşlar bunu doldurmak için de bir hatırlatıcı oluşturabilir miyim ben? Şimdi geldim ben 2 Haziran'a. Bakacağım ama bu 2019'da yazdığım şeyi kapatıyorum. Çünkü ben genelde hep şey pardon 2020'de yazdığım şey. Çünkü genelde ben sorulara hep geçen sene, bir önceki seneden kopya çekerek cevap veriyorum. Bu yüzden de şimdi geçen sene yazdığımı kapatacağım. Yazdığımı kapatacağım. Soru şu. 2 Haziran'ın sorusu: içgüdülerine güvenmeli misin? Evet. Ve benim genelde hissettiğim şeyler doğru çıkıyor. Sizin de öyle mi? İçgüdülerinize güveniyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Geçen sene ne yazmışım? Bazen çok sapıtabiliyorlar. Kararsızım o yüzden. <laughs> Kendi içgüdülerine de bazen çok sapıtabiliyorlar demezsin kardeşim herhalde. <laughs> Neyse şimdi bugünkü yaptığımız şeylere bakalım. Planlarımıza uyabilmiş miyiz? Kalemimizi alalım. Roma hukuku çalış 20 sayfa. Ben 16 sayfa falan çalıştım ama doğru yani yaptık. Yapabildiğim kadar yaptım. İngilizce kitabına çalış. Bayağı bir çalıştım. 50 sayfa kitap oku. Daha 50 sayfa olmadı ama çok tamamlayamam da. Neyse tamamlamaya çalışacağım. Anayasa yani evet diyelim ama yanına yazarım kaç sayfa okudum diye. Anayasa çalışmaya başla.
Başlayamadım. Bugün 4,5 saat çalıştım. Geçen seneye göre çok az ama benim kendime göre çok fazla. Çünkü ben günde 10 dakika bile çalışırken çok zorlanıyorum. Bu yüzden iyi. Ay, yazdığım şeyde böyle planlarıma uyamadığım zaman çok üzülüyorum ya. Of, ben niye burayı şimdi silsem mi acaba? Ay silmeyeyim değil mi? Tamam kalsın. Of, ama hiç sevmiyorum böyle. Hepsi bakın bakın hepsi tikli. Hepsi tikli. Bu tiksiz. Hiç sevmedim. Neyse arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o yandaki bir yerdeki tuşa basmayı unutmayın. Zile basmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip ederseniz de çok sevinirim. Videoları ne zaman yükleyeceğimi falan genelde oradan duyuruyorum. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.